R P M'den herkese merhabalar. Bugün yeni bir araçla birlikteyiz. İlk izlenimlerde konuğumuz benim için yeni bir marka Chery ile birlikteyiz. Tiggo yedi Pro. Şöyle güzel bir duruşu var. Sizin için bilerek bu şekilde park ettim. Uzaklaşınca aynaları kapattı hemen. Dolu dolu bir araç. O zaman için en dolu haliyle gelmiş bir aracı inceleyeceğiz. iki bin yirmi üç model Chery Tiggo yedi Pro. Bunun üstüne bir makyaj geçirdi. Bir de yeni kasa geldi. Ama bu hala güzel duruyor. Gelin birlikte ilk izlenimlerimize bakalım. Öncelikle önden çok heybetli durduğunu söylemem lazım. Siyah tavan, artı cam tavan. Ön taraftaki ön panjurun genişliği gerçekten güzel duruyor. Farlarda bir asabi bakış var. Bu da hoş gözüküyor. Şöyle sinyalleri de gördüğünüzde kayar sinyaller de şık duruyor. Buradaki büyük Chery logosu güzel. üç yüz altmış derece kamera olduğu için önde bir kameramız var. Şurada ufak bir kırmızı çizgimiz gidiyor. Sportif bir detay katmış. Altta gündüz farlarımız güzel duruyor. Hemen burada görüyorsunuz. Beyaz led olmuş bunlarda. Gerçekten iri bir kaputu var. Kaput çizgileri de güzel duruyor. Şuralar basık. Orta tarafı şişirmişler. Yan tarafa geçtiğimizde Atlas yazıyor. Üzerindekiler orijinal lastik sanıyorum. on sekiz inç jantlarla iki yüz yirmi beş altmış on sekiz ölçülerde tekerleklerimiz mevcut. Yan tarafta aynalar üzerinde sinyalleri görüyoruz. Yine burada kameralarımız mevcut. Bayiden opsiyonlu güzel bir özellik göstereyim size. Açınca bu şekilde bir basamağımız var. Otomatik açılıyor. Kapı açıldıktan sonra şuradaki Tiggo yazısı ve buradaki ışıklı Tiggo güzel. Aynı zamanda yere de Tiggo aydınlatması veriyor. Bunların da görüntüsünü alıp sizlerle paylaşıyor olacağım. Açmışken şoför koltuğunu da görelim. Bel desteği ve elektronik koltuk ayarları mevcut. Ve şurada bir detay daha baktığımızda orta konsolun altındaki saklama alanını görüyorsunuz. Bu da gerçekten güzel. Yakıt deposu sola konmuş. Araca arkadan baktığımızda da birleşen stop farı hoş duruyor. Şöyle kapatalım. Uyarı sesleri de güzel bu arada. Fena değil. Kilidi açtıktan sonra buraya yaklaşıp uzaklaştığınızda arka bagajı açıyor bu arada bu şekilde. Bu da hoş bir özellik. Hiç öyle ayağımızı sallayalım vesaire uğraşalım yok. Bagajı gerçekten kullanışlı ve geniş gözüküyor. Şu şekilde sonradan takılmış bagaj paspasları var. Bu arada bu şekilde çukur baklava dilimli hoş kullanışlı oluyor. Kirlendiğinde güzel temizleniyor. Alt tarafta da biraz saklama alanları mevcut. Ufak tefek şeyler konmuş. Burada on iki voltluk bir çıkışımız varmış. yüz yirmi watt. Biraz değişik konmuş. Sanki oraya gömülü sadece kapak var gibi. Şöyle alttan çektiğinizde normal bir çakmak çıkışı mevcut. Burada aydınlatmanın yanına bir askı konmuş. Şöyle baktığımızda aracın içi de çok güzel gözüküyor.
Tabii perdeyi açacağım ben şimdi size, o zaman daha güzel gözükecek. Sağ tarafta bir aydınlatma yok. Yine buraya bir askı aparatı konmuş. Hadi gelin içine geçelim. Ama önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şuradan otomatik kapatabiliyoruz. Kapanırken herhangi bir ikaz sesi yok. O biraz ilginç geldi bana. Belki ayarlarda vardır, ona bakarız ayrıca. Bilen gene yoruma yazsın. Basamak çok yakışmış bu arada gerçekten. Hoş duruyor. Evet, içine bindiğimizde hemen şöyle bir yarım kontak yapalım. Gösterge bizi karşılasın. Bu şekilde bir teması var. Orta konsoldaki multimedya ekranında görüyorsunuz. Start stop tuşu güzel olmuş. Krom kaplı, parlak spor detaylar hoş oluyor. Direksiyonu hoşuma gitti. Makyaj sonrası direksiyonu daha çok seviyorum ben bunun. Ama bu ilk gelen seri hala eski durmuyor. Bu da güzel bir özellik diyebilirim. Şuraların delikli deri gibi olması hoş hissettiriyor. Kullanırken de güzel oluyor. Burada yine krom renk bir plastik hoş durmuş. Spor gösteriyor. Direksiyonun derinlik ayarı, yükseklik ayarı hepsi mevcut. Manuel olarak yapıyorsunuz. Kapı tarafına baktığımızda buralar yumuşak ve suni deri. Dokulu bir deri. Buralar fırçalanmış alüminyum efektli plastikler mevcut. Yine gri kapı açma kolları hoş duruyor, spor detay. Kapı kilitleri buraya konmuş. Burada ayna katlamamız mevcut. Kör nokta ikazı içeren aynalarımız mevcut. Aynı zamanda üç yüz altmış derece parkta çok güzel çalışıyor. Onlara da bakıyor olacağız. Kapı saklama gözü standart. Gayet kullanışlı gözüküyor. Yine buradaki detaylar, plastik detaylar da hoş duruyor. Ayna ayarları vesaire buraya konmuş. Havalandırma kısmına baktığımızda burada yine bir deri kaplama devam etmiş. Yana çektiğimizde kapanıyor. Sola açtığımızda ise açılmış oluyor. Yine cam buğu giderme için buraya da bir üfleç konmuş. Şuralar falan hep yumuşak. Buralar da yumuşak. Araç dolu dolu yalnız şurada manuel ayna ayarını görüyoruz. Karartma da olsa güzel olurmuş. Üst tarafa baktığımızda perdenin tuşu ayrı, camı açma ayrı. Bu güzel. Şöyle açtığımızda da ne kadar hızlı açıldığını görün. Benim Sportage aracımda ayrı ayrı olmuyordu mesela. Perdeyi açarken yanlışlıkla camı da açabiliyordum. O yüzden yağmurda falan sadece perde açmak için tuşların ayrılması güzel olmuş bence. Perde arkaya kadar açılıyor. Bu da gayet güzel. Şöyle arkaya baktığımızda da çok ferah bir iç ortam bizi bekliyor. Yan tarafa baktığımızda koltuk detaylarını görüyorsunuz. Siyah delikli derilerden oluşmuş suni deri. Kırmızı ve gri dikişler de gayet hoş duruyor. Baldır destekleri güzel, biraz çıkıntılı yapılmış. Konforlu. Bu arada koltuk yumuşaklığı da gayet güzel. Uzun yolunda konforlu olacağını düşünüyorum. Yine karşı tarafta şuralar deri kaplı gözüküyor. Torpidonun tuşu buraya konmuş. Yavaşça açılıyor. Kullanışlı standart bir torpido gözü bizi bekliyor. Şimdi bir yarım kontak yapalım.
Göstergeleri görüyorsunuz. Orta konsoldan hemen spor modu alalım. Normal Eco Sport olarak geçiyor. Eco birincisi. Sporda kırmızı olarak gözüküyor. Orada yine Chery detayları güzel. yetmiş bir kilometrede on iki nokta dört litre yakmış. Tabii benim burada kampüs içinde birazcık dolaşmalarım da sayar bu. Yakıt tüketimini ayrıca bir değerlendirmek lazım. Direksiyondaki tuşlara baktığımızda hız sabitleme, sınırlandırma ayarları burada. Adaptif hız sabitlemeye de sahip bir araç. Sağ tarafta da multimedyanın kontrollerini görüyorsunuz. Ekranları gezecek olursak navigasyon aktif olduğunda burada yönergeleri dinleyebiliyorsunuz. Lastik basınçları mevcut. Burada şerit takip vesaire aktif olduğunda onları görebiliyorsunuz. Ve yolculuk detayları var. Aşağı indiğimizde de tema, dil ayarları vesaire burada gözüküyor. Şöyle sürüş detaylarında kalsın bakalım. Alarm da varmış bak, güzel. Yorgunluk ayarını kendiniz ayarlıyorsunuz. Bir saat olarak ayarlanmış. O da hoş. Şöyle görelim. Şerit takip çizgisini de burada görüyoruz. Orta kameraya geçecek olursak en güzeli bu. Bak şöyle göstereyim. Bu arada araç da aynı renk denk gelmiş. Güzel. Normalde aracın rengine göre değişmiyor tabi o. Dörtleri yaktığımızda bak sinyalleri de gösteriyor. Gerçekten bu ekrana güzel bir çalışılmış yani, hoş duruyor. Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama çözünürlük gayet iyi. Baksana yani teker açısına kadar yapmışlar. Gayet güzel. Bu şekilde görebiliyoruz. Dörtlü sesi de şıkmış. Klasik sesten uzaklaşılmış. Şu an sol ayna kameradan görüyoruz. üç D görseli zaten gördük. Bence çok güzel. Park yerinde otomatik açılıyor. Hoş. Buradan ön kamerayı görüyorsunuz. Buradan da arka kamerayı görüyorsunuz. Ekran kalitesi, kamera kalitesi gayet güzel yerinde. Şuraya baktığımızda aynamız ve aynayla birlikte çalışan okuma lambamız da mevcut. Şuradaki aydınlatmalar bakalım L E D yapılmış, evet. Ön taraf bu şekilde. Bir de şu konsola bakalım. Kablosuz şarjımız mevcut. Klima ayarları buradan dijital olarak yapılıyor ya da sesli komutla da çalışıyor. Onu bir deneyelim mi? Bir arabayı çalıştıralım. Direksiyonda sesli komut tuşumuz var.
Dinliyorum.
Sıcaklığı yirmi iki dereceye ayarla.
Tamam, sıcaklığı tüm alanlar için yirmi iki nokta sıfır dereceye ayarladım.
Gayet güzel. Şu an çalışmaya başladı. Buraya baktığımızda da çift yönlü dijital klimamız mevcut. Senkronize çalışması için şurada dokunmatik güzel çalışıyor. Klima tuşumuz burada. Buradan şiddetini ayarlayabiliyoruz. Onun dışında kapatma tuşu burada. Şuraya koltuk ısıtma ayarları da konmuş. İki kademeli bir koltuk ısıtma var. Gayet güzel çalışıyor bunlar da.
Bir de temiz hava özelliği var. İçerideki havayı temizleyen aktif filtrelerle birlikte bir hava temizliği imkanı da sunuyor size. Ortada da şerit takip tuşu, mod tuşumuz var. Kameraları açan tuşumuz var. Ekranda hemen kameralarımız açıldı. Tekrar basınca eski menüye geri dönüyor. O da güzel. Ve yokuş iniş desteğimiz mevcut. O elektronik bir park frenimiz var. Bir de auto hold tuşumuz mevcut. Vitesimizin de üstünde P tuşu var. D'yi alıyorsunuz. Şuraya çektiğinizde de manuel olarak kullanabiliyorsunuz. Hadi gelin bir de arkaya bakalım. Evet, arkaya geçtiğimizde de ben bir seksen bir boyumla arkada bu şekilde gözüküyorum. Şu an yani bir karış bir mesafe var yukarıya doğru. Diz mesafesine baktığımızda da ön tarafta da iki üç parmak boşluk vardı. Burada yine dört parmaklık bir mesafe bizi bekliyor. Buralar sert ama dokulu bir plastik olduğu için kaliteli duruyor açıkçası. Şuralarda güzel bir detay var. Arkadan gelen varsa burada bir ikazımız var. Kapıyı açarken çalışıyor. Şuralar yumuşak deri yine. Kolunuzun temas ettiği noktalar yumuşak yapılmış. Bu güzel. Ortaya baktığımızda da şurada güzel bir Tiggo yazısı bizi karşılıyor. Altta ufak bir saklama alanı var. U S B çıkışı var burada, standart tip. Yine buradaki havalandırmalar da tamamen yana çektiğinizde kapanıyor. Koltuk cepleri de gördüğünüz gibi dolu dolu kullanılıyor. Yan tarafı da küçük su şişesi sığıyor. İki tane yer var. İki şişe sığar yani. Arkadan önün görünümü de bu şekilde. Arka koltuklara baktığınızda burada bir kol dayamamız da mevcut. Bu da güzel bir detay. İki bardaklıkla birlikte. Bu arada deriler hoş duruyor. Koltuk yumuşaklığına bayıldım bu arada. Çok yumuşak. Buralar yine delikli deri olarak yapılmış. O da hoş. Bununla bir seyahat etmek lazım gerçekten. Koltuk yumuşaklıkları efsane duruyor. Şöyle anahtarı da göstereyim sizlere. Bir kılıf geçirilmiş. Açma kapama arka bagaj tuşumuz var. Şöyle kilitliyken basılı tuttuğunuzda, iki defa bastığınızda orta tuşa bu şekilde korna ve ikaz ışıklarıyla yerini söylüyor size otoparkta kolay bulmanız için. Ortaya basılı tuttuğunuzda da araçta çok güzel bir özellik. Uzaktan çalıştırma özelliği var. Bu şekilde çalışıyor. on dakika sonra kendi kendine kapanıyor. Bu da güzel bir detay. Gördüğünüz gibi klima falan da çalışmış. Ekranda da uzaktan çalıştırma yaptığımız için o modda olduğumuzu söylüyor. Frene basınca da normal moda geçmiş oluyor. Koltuk sensöründen orada benim yerimde gösteriyor bu arada. Hadi sürüşe geçelim. Hadi bakalım. Güzel bir karşılama koymuşlar. Şu anda spor moddayız. Şöyle bir eko'yu alalım. Normal modda kullanalım. Bu arada şu tweeter'ların çıkışında güzel yapmışlar. Desenler ve etrafının yine krom görünümlü olması hoş duruyor. El frenini otomatik indiriyor. Yine buradan aşağıya doğru ittirerek kendiniz de indirebiliyorsunuz. Bu arada vites topuzu da gayet şık duruyor. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Buralar piyano bilek. Araç şu an on altı bin kilometrede. Ona rağmen herhangi bir çizik vesaire göremedim. Temiz kullanılmış. Bu arada araç sahibi Furkan Yılmaz'a da teşekkür ediyoruz. Bize bu inceleme fırsatını verdiği için teşekkür ederiz. Hadi bakalım sürüşe geçelim.
Şu gaz ayarı birazcık değişik geldi bana. Az önce de bir tur attım burada. İlk kalkış var ya, bak tekrar göstereyim size şurada. Şurada bir duralım. Bu arada start stop'u şuradan ayarlıyoruz. Burada tuşu var. Buradan kapatıp açabiliyorsunuz. İlk kalkış böyle ilk hareket bir böyle şahlanarak kalkıyor. O da ilginç geldi bana. Araç yüz seksen üç beygir, iki yüz yetmiş beş Newton metre torka sahip bu arada. Giderken biraz dizel gibi motor sesi geliyor. O beni birazcık şaşırttı, onu söyleyebilirim. Onun dışında çok böyle yumuşak bir sürüşü var. Süspansiyon ayarları da çok güzel. Yani şu ciddi bir tümsek mesela. yirmi sekiz otuzda geçiyorum. İçeriye verdiği his, yani rahatsızlık diyemem, güzel bir seviyede. O yönden de hoş. Yumuşak hissiyatlı bir süspansiyonu var. Sinyal sesleri de yine kibar. Farklı yapılmış. Gaz ayarı bir değişik geldi bana ya. İlk kalkışı aracın atlayarak oluyor yani, o gerçekten farklı geldi. Bir tık daha stabil, sakin kalkması hoş olabilir. Otoparkta ilk kalkarken mesela hani böyle hassas bir yerdeyseniz, ufak bir manevra yapacaksanız o birazcık değişik. yedi ileri D C T yani çift kavramalı bir şanzımanı var. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Gördüğünüz gibi sinyal verince hemen durma hızlarında kameraları açıyor. Gerçekten çok güzel yardımcı sürüş destekleri mevcut araçta. Kameraların çalışması hoşuma gitti. Sürüş sırasında kaportayı tamamen görüyorsunuz neredeyse. Kaputun gözükmesi benim için önemli bir detaydır. O zaman S U V sürdüğünü hissediyorsun. Tabii bu sedanla vesaire de olabiliyor. Bazı araçlarda var. Benim sevdiğim bir özellik. Sevmeyenlere nasıl gelir bilmiyorum. Sevmeyene de denk gelmedim daha bu arada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Gidişine baktığımızda genel olarak güç güzel. Güce hiçbir lafım yok. Onu söyleyebilirim. Süspansiyon yumuşak. Tabii birazdan bir virajda test etmek lazım. Araç ne kadar yatıyor? Yatma savrulma hissi ne kadar, ona bir bakmak lazım. O yüzden şuradan bir tekrar geçelim. Onu denemek istiyorum çünkü yüksek bir araç. Yüksek araçta da yola ne kadar oturuyor, süspansiyonun payı ne kadar bırakılmış onu merak ediyorum. Gidişi gerçekten güzel. Şöyle spora da alalım hatta. Bir tek sporu alırken şu ekranın gelmesinde böyle bir saniye bekliyor gibi bir iki saniye vakit geçiyor. O değişik geldi.
O bayağı patinaj çekiyor. Bayağı patinaj çekiyor. altmış beş ile döndük, biraz sert bir viraj. Bir tık yatma hissi var. Eğer hatchback sedan bir arabadan geçiyorsanız, ilk kez S U V kullanacaksanız bu yatma hissi sizi tedirgin eder. O yüzden alışmak için virajlı bir yola gidip ne kadar yattığını anlamak için böyle hızınızı beş on kilometre hızı arttırarak böyle tedirgin olduğunuz yeri tespit etmek işinize yarar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Gücü gerçekten tatmin edici. Onu da sevdim. yüz seksen üç beygir az değil zaten. Böyle olmasını bekliyordum. Araba şahlanarak gidiyor yani, gerçekten güzel. Tabi bu yakıt tüketimini etkiliyor. sekiz on litre arasında gezecek. Özellikle şehir içi trafiğe kaldığınızda çok ciddi bir İstanbul trafiğinde on iki on beş litre arası yakar yani. Benim mild hibrit Sportage bile on beşi görmüştü. Tamamen kilit bir trafikte. Ama akan trafikte şehir içinde yedi sekiz litre. yedi birazcık hayal gibi de çok sakin olmanız lazım. sekiz litre iyi ihtimalle yakar diyebilirim. Yani sporda gaza bayağı ufak dokunmak gerekiyor. Özellikle böyle bir yerde sürüyorsanız. Ama yok ben yola çıktım gazlayacağım diyorsanız spordaki tepkileri gerçekten güzel. Uzun yolda keyif verir. Bayağı iyi gidiyor. Eko'yu alalım. Eko'da sakin sakin gidelim. Şimdi kapalı garaja götüreyim, bir de karanlıktaki durumunu görün aracın. Sonra bitirelim. Bak dönerken hemen belli bir direksiyon açısından sonra kamerayı açıyor size yardımcı olmak için. Gerçekten ince detay, güzel özellikler. Evet, benim için hoş bir tecrübe oldu. Özellikle motosiklette uzak doğu kullandığım çok fazla marka oldu. Ama otomotivde uzak doğu kullanımı çok fazla olmadı. Bu sebeple Chery merak ettiğim markalardan biriydi. Araç sahibi Furkan'a da tekrar teşekkür ediyorum bana bu fırsatı sunduğu için. İlk izlenimler bu şekildeydi arkadaşlar. İleride daha detaylı bir incelemede çekiyor oluruz. Özellikle makyajlı kasa ve yeni kasasında test ediyor olacağım sizler için. Bizim E doksanda köşeye yatmış bekliyor. Bak şurada farlarını da göstereyim size. Görüyor musun? Bak gaza ufak dokunmazsan müthiş atlıyor yani, çok hoş. <laughs> Güçlü, hayvan güçlü. Şöyle parkında görmüş olun.
Kapatmadan size şuradaki aydınlatmayı da göstereceğim. Sonra vedalaşalım. Gördünüz mü? Ayna altı aydınlatma ve Tiggo yazısı gayet güzel yansıyor. Dışarıda bu karşılıyor sizi. İçeride ise burada bir yazı. Gayet şık bir detay. Son olarak ambiyans aydınlatmayı da göstermiş olayım. Karanlıkta olduğumuz için bu ekran parlayabilir ama şöyle yana baktığımızda ambiyans aydınlatma görsellerini ve renklerini görüyorsunuz. Şöyle kırmızıyı seçelim. Turuncu, mavi, yeşil, sarı ve pembe. Bu şekilde ambiyans aydınlatmalarımız da mevcut. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.